Dervişe 3 soru sormuşlar, 3 hikmetli cevap almışlar. İlk soru şu şekilde. İnsan nasıl sabreder? Unutursun, sabredersin, bu en güzelidir. Kabul edersin, sabredersin, bu en doğrusudur. Vazgeçersin, sabredersin, bu en zorudur. Bir de işini Allah'a havale eder, sabredersin, işte bu en yücesidir. Dervişe ikinci soru, huzuru nasıl buldunuz? Rızkımı kimsenin yiyemeyeceğini anladım, sakinleştim. Allahu Teala'nın beni her an gördüğünü anladım, haya ettim. İşimi kimsenin yapamayacağını anladım, işe koyuldum. İşimin sonu ölümdür. Bunu anladım, iyiliklerimi çoğalttım, kötülüklerimi azalttım. Huzuru böyle buldum. Ve üçüncü soru olarak nasıl isteyelim diye sormuşlar. Bir şey istersen insandan isteme. Verse minnettir, vermese zillettir. Sen Allah'tan iste. Verse nimettir, vermese